Oh hayatım. Eline sağlık, hadi ben gideyim artık.
Mehmet Ali, dur bir hemen gitme. Seninle konuşacağım çok önemli bir konu var.
Hayatım acelesi yoksa ben çıkayım mı? Geç kaldım, hastalarım bekliyorlar.
Vallahi çok acelesi var Mehmet Ali. Çok önemli çünkü. Benim bu konuyu hemen bugün halletmem lazım. Vallahi bekleyecek şu kadar sabrım kalmadı.
Aslı hayırdır ya? Korkutma beni.
Kork bence Mehmet Ali. Çünkü birazdan sana söyleyeceğim cümleler bence dünyanın en önemli cümleleri ve ben bunları söyleyebilmek için günlerdir çalışıyorum.
Günlerdir mi çalışıyorsun? Neye çalışıyorsun bu kadar hayatım? TUS'a mı hazırlanıyorsun yoksa?
Ben hiç gülmüyorum şu anda Mehmet Ali. Çok ciddi bir konu bu.
Aslı, ne diyeceksin ya? Ha? Vallahi titremeye başladım yani.
Taşınıyoruz Mehmet Ali. Taşınıyoruz. Ben artık bu evde bir gün daha kalamam. Ve annene sadece 20 merdiven uzaklıkta yaşamayacağım.
Of Aslı ya. Bunun için mi gerilim yarattın ya? Ben de vallahi daha önemli bir konu sanmıştım ya. Ay nasıl rahatladım birden. Vallahi titremem geçti ya.
Aa, senin o bunun için mi dediğin şey bence evliliğimizdeki en büyük sorun.
Hayatım bizim en büyük sorunumuz annemse gerçekten bizim adımıza çok sevindim. Ya demek ki bizim elle tutulur bir sorunumuz, bir derdimiz yok.
Mehmet Ali, bu konu tartışmaya kapalı. Tamam mı? Gidiyoruz.
Hayatım bak ne güzel annemle oturuyorsunuz beraber, çay içiyorsunuz, ne bileyim kahvaltı ediyorsunuz, kek börek yapıp yiyorsunuz, sohbet ediyorsunuz. Kadın sana arkadaş oluyor, yoldaş oluyor.
Mehmet Ali'cim ben arkadaş, yoldaş aramıyorum ki. Benim tek isteğim kendime ait bir alan ve çalışabilecek zaman. Bir tanem altlı üstü oturduğumuz için zart zurt geliyor. Aa, benim artık ne özel hayatım kaldı ne iş hayatım.
Hayatım ben şimdi öz anneme evime gelme mi diyeyim ya? Böyle bir şey söylenir mi, denir mi bu?
Denir. Derim ben.
Bu konunun şeyi yok, çözümü yok yani. Bu konunun çözümsüz bir konu.
Var. Taşınmak. Bak dinle. Taşınmak. Taşınıyoruz Mehmet Ali. Hem de çok uzak bir yere. Annenin öyle çat kapı gelemeyeceği bir yere. Çok uzaklara.
Ben son sözümü söyledim Mehmet Ali. Tamam mı? Artık annenle altlı üstlü oturmak istemiyorum. Bu evden taşınıyoruz. Bu akşam da toparlanmaya başlıyoruz. Bak hatta ben şu an başladım toparlanmaya.
Hayatım ya senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu ya? Hemen nasıl taşınırız? Kaplumbağa mıyız? Biz sırtımızda mı taşıyoruz evimizi Allah aşkına ya? Kolay mıymış öyle hem taşımak? Anneme biz nasıl diyeceğiz bir anda taşınıyoruz diye?
Aa ben konuşurum annenle. Hiç merak etme, derdin oysa çözeriz yani Mehmet Ali.
Hayatım. Hayatım bak ben bayağı geç kaldım. Şimdi bak şöyle yapalım. Ben şimdi çıkayım. Bu konuyu sonra masaya yatıralım. Uzun uzun enine boyuna konuşalım. Olur mu? Böyle aniden verilecek bir karar değil bu. Televizyonda bir pozisyon oluyor. VAR teknolojisine rağmen günlerce tartışılıyor. Taşınmak bu tartışmadan olur mu öyle aniden?
Mehmet Ali'cim bu aniden alınmış bir karar değil ki. Bu kararın arkasında 24 yıl var.
Bari 25. yıl olsaydı ya da 50. 50, 24 ne ya? 24 ara yıl. Seneye taşınırız. 25. yıl şenlikleri. Hoş geldik. Yeni ev.
Mehmet Ali'cim ben bugün annenle konuşacağım. Tamam mı? Gideceğim annene diyeceğim ki böyle böyle biz taşınıyoruz. Burada böyle kapanacak bu konu.
Hayatım, Allah aşkına. Ne olur. Ne olur öyle bir şey yapma, ne olur.
Sen konuş o zaman. Sen konuş Mehmet Ali.
Telefon çalıyor. Klinikten arıyorlar. Geç kaldım tabii. Efendim Aydan. Tamam sen ilgilen, ben birazdan geleceğim.
Heh, yemezler Mehmet Ali.
Hayatım, bak ben gerçekten çok geç kaldım. Tamam mı? Bu konuyu sonra konuşalım ve ne olur anneme bir şey söyleme. Emi canım hayatım güzelim.
Mehmet Ali'cim bak, ben bugün annenle konuşacağım. Onun da hemen haberi olsun, planını programını yapsın. Vallahi ben bir 24 yıl daha senin annenle konuşmanı bekleyemeyeceğim.
Hah. Efendim kızım. Ben mi geleyim kahveye? Ha, olur. Ay tepeme kırmızı karlar yağacak. Gelin beni kahveye çağırdı. Gideyim geliyorum hemen. Kalkma yerinden.
Tamam rahatına bak yenge. Sen git ben varım diye gitmemezlik yapma. Yabancı mıyım canım?
Gel anneciğim gel. Gel, hoş geldin, gel buyur.
Hoş buldum. Hoş buldum da ne yalan söyleyeyim. Şaşırdım biraz.
Niye şaşırdın anneciğim?
Yani bayram değil, seyran değil. Şimdi bu Aslı beni niye kahveye çağırdı dedim. Nereye oturayım kızım?
Geç anneciğim, buyur öyle otur.
Yani Aslı'cığım çok şaşırdım. Gelinlik kariyerim boyunca evladım beni ilk kez evine davet ediyorsun.
Hiç bugüne kadar bana davet etme fırsatı vermediniz ki anneciğim. Hep ben davet etmeden geldiniz.
Oğlumun evine gelebilmek için evimde oturup senden davetiye mi bekleyecektim evladım? Ha? Demek ki isteyince benden önce davranabiliyormuşsun Aslı. Gerçi öğrenmen 24 senene mal oldu ama olsun, şükür öğrendin çocuğum.
Ben bu 24 yılda başka şeyler de öğrendim anneciğim. Bugün sizinle biraz bunlardan konuşmak istiyorum.
Ya ne öğrendin bakayım? Doğrusu çok merak ettim.
Ben bir kahve yapayım önce. Bir kahve içelim.
Sade.
Sade. Anne, ben lafı hiç uzatmadan hemen konuya girmek istiyorum. Bugün seni buraya davet etmemin sebebi seninle çok önemli bir konuda konuşmak istemem. Ya da daha doğrusu hani haber vermek, haberdar etmek için çağırdım diyelim. Çünkü siz de hani ne bileyim planınızı, programınızı ona göre yaparsınız. Anne biz bu evden taşınıyoruz. Yani altla üstle oturmayacağız artık. Hani bilmiyorum sizin tercihiniz. Siz artık burayı satar mısınız? Yok kiraya mı verirsiniz? Ya da ne bileyim Rıfkı abim mi geçer? Hah, yani onlar sizin bileceğiniz iş. Anne. Anne. Ah, anne.
Ne oldu evladım?
Anne sen beni duymuyor musun?
Ay, ay bir daha söyle. Ne dedin çocuğum, duymadım.
Benim kulaklıklarım mı onlar?
Evet. Kablosu yoktu ya, dikkatimi çekti, merak ettim, aldım taktım kulağıma.
E sen şimdi benim ne anlattığımı hiç duymadın mı anne?
Yo, duymadım. Şş. Ama bana bak, öyle şeyler duydum ki. Aa, ağzım açık kaldı Aslı.
Ay! Aa, anne Allah aşkına sen niye bana gelen özel ses kayıtlarını dinliyorsun?
Ne bileyim kızım, ben bilerek mi açtım? Şurada duruyordu. Aldım kulağıma taktım. Baktım sesler geliyor. Pek de heyecanlı. Kesemedim, bölemedim, dinledim. Ayol kocası kızı aldatıyormuş. Sen bu havadisi niye söylemedin bana hiç?
Anne bak duyduklarını unut. Kız bana özelini açtı. Vallahi çok ayıp olur bak bildiğini çaktırırsan.
Beni kızdırmazsan olur. Yoksa kıza giderim. Bir bir derim ki Aslı yemedi içmedi geldi bana senin kocan sana ihanet etmiş bunu anlattı derim.
Ay anne sakın. Üf, sen gelmeden şurada dinliyordum. Büyük ihtimalle sen kulağına takınca devam etti.
Git o kıza söyle hemen o kocayı boşasın. Hemen, yoksa ben gidip söylerim.
Anne bak duyduklarını acilen unutuyorsun. Bırak insanların özel hayatı bizi hiç ilgilendirmez. Ayrıca bizim konuşacak çok daha önemli bir konumuz var.
Nedir çocuğum? Hı.